Merhabalar, ben Ayten Vural, Süreyya Paşa Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim Araştırma Hastanesi Hemovigilance Hemşiresi. Aynı zamanda Türkiye Kan Merkezleri ve Transfüzyon Derneği e, Hemovigilance Hemşiresi alt grup üyesiyim. Sunuma başlamadan önce değerli Ramazan Uluhan hocama, kıymetli Nilbanu hocama e, ve ayrıca Türkiye Kan Merkezleri ve Transfüzyon Derneği Yönetim Kurulu'na biz Hemovigilance hemşirelerine sağladıkları bu olanaklar için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım, ben bugün sizlere transfüzyon reaksiyonları ve laboratuvar yaklaşımı konuyu anlatacağım. Umarım değerli vakit geçirirsiniz. Kan komponentleri tam kan iki ile altı, ortalama dört derecede miadı otuz beş gün ısı alarmlı kan dolaplarında muhafaza edilmektedir. Literatürü incelediğimizde tam kan ve eritrosit süspansiyonları için maksimum dört saat içinde gönderilmelidir. Fakat güncel kan bankacılığı tam kan ve eritrosit süspansiyonlarının e, maksimum üç saat içinde gönderilmesini daha uygun görmektedir. Eritrosit süspansiyonu iki ile altı, ortalama dört derecede miadı kırk iki gün, e, güncel kan bankacılığına göre üç saat içinde transfüze edilmelidir. Trombosit süspansiyonları yirmi ile yirmi dört, ortalama yirmi iki derecede oda ısısında ajitatörde miadı beş gün olarak muhafaza edilip yirmi ile otuz dakika içinde hastaya transfüze edilmelidir. Taze donmuş plazmalar eksi otuz derecede difrizlerde miadı üç yıl olarak muhafaza edilip yirmi ile otuz dakika içinde hastaya transfüze edilmelidir. Kriyopresipitatlar da eksi otuz derecede miadı üç yıl, immün plazmalar da aynı şekilde beş ile on dakika içinde hastaya transfüze edilmelidir. Kan transfüzyonu basit bir sıvı infüzyonu değil, bir doku naklidir. Bu nedenle gereken önem gösterilmelidir. Kan transfüzyonu başlandıktan sonraki ilk on beş dakika transfüzyon reaksiyon ve komplikasyonlar açısından özellikle de akut hemolitik transfüzyon reaksiyonu ve bakteriyel kontaminasyonlar için son derece önemlidir. Transfüzyon kararı verirken transfüzyondan beklenen yarar transfüzyon risklerinden daha fazla olmalıdır. S H A P iki bin on beş raporunda e, TACO akut akciğer ödeminden yedi, gecikmiş transfüzyonlardan altı, TRALI akut akciğer hasarından dört, transfüzyonla ilişkili nekrotizanlardan üç, transfüzyonla, e, yanlış kan bileşen transfüzyonlarından bir, anti-D hatalarından bir, T T transfüzyonla bulaşan enfeksiyonlarından bir, toplam yirmi altı alıcının hayatlarını kaybettiğini, yüz altmış altı majör morbiditenin meydana geldiğini raporlamıştır.
E, majör morbiditeler akut transfüzyon reaksiyonlarının seksen altı, TAKO otuz dört, hemolitik transfüzyon reaksiyonu on yedi, yanlış kan bileşen transfüzyonu dokuz, diğerlerinden altı, gecikmiş transfüzyon reaksiyonlarından altı, traliden dört, antide hatalarından üç, T T iki. Transfüzyon eşittir transplantasyon, transfüzyon ciddi bir iştir. Transfüzyon sırasında karşılaşılan herhangi bir belirti veya bulgu başlangıçta yaşamı tehdit eden bir reaksiyon olarak değerlendirilmeli. Transfüzyon reaksiyon kuşkusu oluştuğu zaman tanısal yaklaşım tedavi eş zamanlı olarak başlatılmalıdır. Transfüzyon reaksiyonları ve komplikasyonları transfüzyon esnasında ve sonrasında gelişen istenmeyen etkilerdir. Bunların bazıları hafif gelip geçici olabilirken bazıları ölümle de sonuçlanabilir. Bu transfüzyon reaksiyonlarının iyi bilinmesi, ortaya çıktığı zaman farkına varılması ve uygun tedavinin yapılması açısından son derece önemlidir. Bu transfüzyon reaksiyonlarını hem hekimler, hem hemşireler hem de transfüzyon merkezi çalışanlarınca iyi bilinmesi gerekiyor. Transfüzyon reaksiyonları kaynaklara baktığımız zaman hafif, orta, ağır, akut, e, kronik şeklinde ya da patogenezine göre immünolojik, immünolojik olmayan şeklinde de sınıflandırılması mümkündür. Biz bugün sizlere hem patogenezine göre immünolojik, immünolojik olmayan enfeksiyon şeklinde sınıflandırdık. Bunları tek tek slaytlarımda anlatacağım. Transfüzyon reaksiyon şüphesinde hemşirenin yapması gerekenler. Transfüzyon esnasında herhangi bir bulgu ya da belirtide transfüzyonu durdur, infüzyon setini ayır, hekime haber ver, damar yolunu serum fizyolojikle aç, hava yolunu açık tut, hasta kimlik bilgilerini, hastanın barkod, bileklik, çarşaf, bilinci açıksa adını soyadını sorgula ve bilgisayar sistemindeki kan bileşen, kan grup bilgilerine bakıp gelen kanın kan bileşen etiket formlarını kontrol et. on beş dakikada bir hastada ateş, nabız, tansiyon al, şok yönünden değerlendir, yakından izle, idrar rengini kontrol et, transfüzyon merkezini ve hemovigilance hemşiresini haberdar et. Transfüzyon yapılmayan bölgeden, örneğin sol koldan kan gidiyorsa sağ koldan kan örneklerini al, torba ve setiyle birlikte transfüzyon merkezine, diğer laboratuvar testlerini ise gerekli laboratuvarlara gönder. Transfüzyon izlem formunu ve reaksiyon geliştiğinde reaksiyon hemovigilance formlarını düzenle, kan transfüzyon merkezine gönder. Akut hemolitik transfüzyon reaksiyonu yanlış kan ve veya A B O uyumsuzluğudur. Cross-match uygunsuzluğu görülür. Alıcıya uygun olmayan eritrosit verildiği zaman alıcının plazmasında bulunan antikorlar tarafından damar içi alanda e, bağ, Vericinin eritrositini kompleman aracılığıyla hemolize uğratmasıdır. E, eritrosit süspansiyonlarında diğer ürünlerde de kan kaçağı varsa görülebilir. Nadiren trombositlerde de meydana gelebilir. dört saat içinde ortaya çıkar. Belirtiler bir iki damlayla da ortaya çıkabilir. Ateş, titreme, yüzde kızarma, bulantı, kız, kusma, ishal, e, idrarın az olması, oligüri, hiç olmaması anüri, koyu e, renk idrar, yaygın kanama, anksiyete, hipotansiyon, damar içi pıhtılaşma ve ölüm gelişebilir. Anestezi altındaki hastada özellikle hipotansiyon, taşikardi veya sızıntı şeklindeki kanama belirleyici olabilir. E, dikkatli olmak gerekiyor. E, laboratuvar yaklaşımı olarak transfüzyon öncesi ve sonrası örneklerden kan grubu, cross-match, e, direkt indirekt Coombs testleri, hemoliz testleri, özellikle de L D H, e, serbest hemoglobin, haptoglobin, e, dikey yönelik testler, üre, kreatin, A S T, A L T, elektrolitler, kalsiyum, potasyum, T I T, e, idrarda serbest hemoglobin, elektrolitler, hemoglobinüri, e, rutin biyokimya ve hemogram çalışılmalıdır. Primer hekim sorumluluğunda hastaya oksijen verilip kan basıncı e, ve e, dolaşım e, sağlamak için vazopresörler, e, epinefrin e, vücut dolaşımını sağlamak için, e, kortikosteroidler ise alerji hafifletmek için idrar takibi yapılıp oligüri, anüri açısından takip edilmeli. Vücut sıvısını korumak için, vücut sıvı dengesini korumak için hidrasyon ve diürez. Ağır vakalarda gerekirse diyaliz uygulanır. Ee, kanama ve koagülopatiye yönelik hemostatik kan ürünleri, taze donmuş plazma, trombosit ve kriyopresipitat uygulanır. Geç hemolitik transfüzyon reaksiyonu, verici eritrosit antijenlerinin antikorla birleşmesi sonucu parçalanan eritrosit hemolizidir. yirmi dört e, saat ile yirmi sekiz gün içerisinde ortaya çıkabilir. Aniden hemoglobinin düşmesi, sarılık, hemoliz bulguları, e, indirekt bilirubin, özellikle de e, L D H'ın artması, indirekt e, Coombs pozitifliği belirleyicidir. Laboratuvar yaklaşımı olarak hemogram takibi yapılıp hemoliz testlerinden L D H, haptoglobin, direkt indirekt Coombs, tam idrar tahlili, elektrolitler bakılmalıdır. Primer hekim sorumluluğunda vazopresör, epinefrin, yüksek doz kortikosteroid, e, hidrasyon ve zorlu diürez, e, gerekirse diyaliz, hemostatik kan ürünleri, taze donmuş plazma, trombosit, kriyopresipitatta kayıplar genelde konulur. Eritrosit düştüğünden, e, hemogram düştüğü için eritrosit transfüzyonu gerekebilir. E, eritrosit transfüzyonu gerekirse de antikora spesifik antijen taşımayan kan ürünü verilir.
Febril hemolitik olmayan transfüzyon reaksiyonu, eritrosit hemolizine bağlı olmayan ateşli transfüzyon reaksiyonudur. Reaksiyonlar içinde en fazla görülen reaksiyonlardandır. Ee, burada bankada bekletilen kanların içindeki bulunan lökositlerde salınan sitokinler ve sitokinler e, alıcıya verildiğinde fırtına yaratarak ateş, ateş bizim için öncüdür. Akut hemolitik ve bakteriyel kontaminasyonlar açısından özellikle. Burada ateşle birlikte titreme, üşüme hissi, baş ağrısı, bulantı gibi belirtiler gözükür. Laboratuvar yaklaşımı olarak da akut hemolitik transfüzyon reaksiyonu dışlamak için kan grubu, çapraz karşılaştırma, e, direkt indirekt Coombs testleri ve bakteriyel kontaminasyonu dışlamak için de hasta ve torbadan aerob ve anaerob kan kültürü bakılmalıdır. Hemoliz ve diğer nedenler dışlandıktan sonra transfüzyona devam edilebilir. Soğuk uygulama ve parasetamol ile ateş düşürücü verilebilir hastaya. Önlem olarak da lökositi azaltılmış bileşen kullanılmalıdır. Alerjik reaksiyonlar, proteinlere ve yabancı maddelere karşı alıcının duyarlı olması, özellikle de I G eksikliği olan ve anti-I G geliştirilmiş alıcılarda görülür. Transfüzyonda, transfüzyon reaksiyonlarından görülen e, reaksiyonlardan en fazlası alerjik reaksiyonlar diyebiliriz. Ciltte kızarıklık, ürtiker, kaşıntı, eritem, ateş ve diğer bulgular görülmez. E, e, plazma faktörlerinde ve diğer ürünlerde de plazma faktörleri olduğu için diğer ürünlerde de görülebilir. Spesifik bir laboratuvar testi yoktur. Fakat diğer reaksiyonlarla karşılaşma ihtimaline karşı e, hastada hemogram takibi, direkt indirekt Coombs, hemoliz testleri, T I T, e, solunumla ilgili sıkıntısı varsa B N B, E K G, E K O e, tahliller ve tetkikler istenilebilir. Primer hekim sorumluluğunda antihistaminik, vazopresör ilaçlar, kortikosteroid, epinefrin uygulanır. Tekrarlayan vakalarda premedikasyon olarak antihistaminik verilebilir. Ee, diğer e, kan ve kan bileşenleri uyguladığımızda premedikasyon uygulamak doğru değildir. Çünkü e, alerjik çünkü reaksiyonlara baskılayacağından uygun görülmeyebilir. O yüzden sadece alerjik reaksiyon ve ve anafilaktik reaksiyon gelişen hastalarda premedikasyon olarak antihistaminik uygulanabilir. Anafilaktik reaksiyonlar hedef doku ya da organda antijen ve antikor arasındaki reaksiyon sebebiyle gelişen ciddi bir transfüzyon reaksiyonudur. Alerjik reaksiyonlara göre daha ağır belirtiler görülebilir. Dispne, wheezing, şok, siyanoz, e, e, senkop, kramp, hipotansiyon, arrest görülebilir.
Spesifik bir laboratuvar testi yoktur. Fakat diğer e, reaksiyonlarla karışma riski varsa ona uygun olarak da diğer laboratuvar testleri istenilip uygulanabilir. Primer hekim sorumluluğunda hastaya antihistamin, vazopresör ilaçlar, epinefrin, kortikosteroid, tekrarlayan vakalarda e, transfüzyon öncesi yıkanmış eritrosit, yıkanmış eritrosit süspansiyonunda ömrü yirmi dört saattir. E, ve premedikasyon olarak antihistaminik uygulanabilir. E, burada gelişmiş ülkelerde özellikle I G A'sız ol, e, I G A'sız bağışçılardan kan bileşeni alınıp bu tür hastalara transfüze edilmektedir. Hastalar yirmi dört saat yakinen takip edilmelidir. Transfüzyonla ilişkili graft versus host hastalığı, bağışçının T lenfositleri alıcı organ veya dokularına zarar vermesiyle gelişen bir transfüzyon reaksiyonudur. Mortalitesi yetmiş beş ile doksan e, yüksek oranda görülmektedir. Bu transfüzyon e, reaksiyonlarında özellikle de eritrosit süspansiyonları trombositlerde, granülositlerde ve e, plazmalar eğer dondurulmadıysa taze plazmalarda da gelişebilir. Ateş, makülopapüler döküntü, ishal, sarılık, karaciğer enzimlerde yükselme, ağır pansitopeni ile karakterizedir. Antikor tarama, direkt antiglobulin testler, hemoliz testleri, etkilenen doku veya organlarda biyopsi, alıcı dokularında verici kaynaklı hücrelerin gösterilmesi graft versus host teşhisini kolaylaştırmaktadır. Primer hekim sorumluluğunda hastaya antikor tanımlama, grup uygun transfüzyon, kortikosteroid uygulanır. Risk grubuna ışınlanmış kan bileşenleri transfüze edilmelidir. Dondurulmuş ürünlerde, taze donmuş plazma, kriyopresipitatlarda, immün plazmalarda T lenfositlerin inaktive olduğundan e, hastalık yapma yetenekleri ortadan kalktığı için bunlara ışınlama işlemi yapmaya gerek yoktur. Transfüzyona bağlı akut akciğer hasarı, transfüzyon ilk altı saat içinde ortaya çıkan ani, ani başlangıçlı akut akciğer hasarıdır. Ee, daha çok plazma faktörlerinde ve diğer ürünlerde de plazma e, proteinleri olması nedeniyle diğer ürünlerde de görülebilir. Ee, burada solunum sıkıntısı, iki taraflı akciğer infiltraları, hipotansiyon, göğüs ağrısı ve akut hemolitik transfüzyon ve e, tralide ateşte görülebilir. E, laboratuvar yaklaşımı olarak akciğer grafisi çekilir, e, brain natriüretik peptit düzeyi kontrol edilir. Kan bileşenlerinde human lökosit antijenleri ve human nötrofil antijen testleri yapılır. E, primer hekim sorumluluğunda hava yolu açık tutulur. Solunum desteği olarak oksijen ve ventilasyon uygulanır. Kardiyovasküler destek, ağır tablolarda yoğun bakım desteği, hemodinamik takibi yapılıp kortikosteroid uygulanır. Donör kısıtlamasına gidilir. Burada havuzlanmış trombosit vermektense aferez trombosit vermek daha doğru bir yaklaşım olur.
E, İngiltere'de yapılan bir çalışmada erkek bağışçıların e, plazması kullanımıyla reaksiyon e, son derecede azaldığı görülmüştür. Transfüzyon sonrası purpura, hücresel kan bileşenlerin transfüzyon takiben beş ile on iki gün, ortalama dokuzuncu gün sonra ortaya çıkan ani başlangıçlı trombos, trombositopeni ile karakterizedir. Belirtileri trombositopeni, laboratuvar yaklaşımı antitrombosit antikor varlığı araştırılır. Primer hekim sorumluluğunda intravenöz immünoglobulin e, bağışıklık sistemi güçlendirmek için verilip antihuman platelet antijen negatif trombosit verilir. Plazmaferez uygulanmalıdır. Bakteriyel reaksiyonlar, sepsis, bakterilerle kontamine kanların e, transfüzyonla ortaya çıkan ciddi bir transfüzyon reaksiyonudur. E, burada kan verilmeden önce içinde pıhtı, partikül var mı yok mu diye kontrol etmek gerekiyor. Gram, gram negatif bakteri kontaminasyonlarında hastaya transfüze edildikten bir iki milim dahi e, transfüzyon sonrası hastada titreme, ateş, karın ağrısı, septik şok, yaygın damar içi pıhtılaşma, ölüm görülebilir. Alıcı ve torbada aerob ve anaerob kan kültürü bakılmalı, T I T ve idrar takibi yapılmalı, fibrinojen ve D-dimer bakılmalıdır. Primer hekim sorumluluğunda ateş düşürücü, geniş spektrumlu antibiyotik, kortikosteroid uygulanır, solunum ve dolaşım desteği, ağır vakalarda yoğun bakım desteği gereklidir. Hipotansif transfüzyon reaksiyonu, transfüzyon sırasında sistolik ve veya diastolik kan basıncının otuz milimetre civa olarak düşmesidir. Belirtiler hipotansiyon, hipotansiyonla birlikte dispne, ürtiker, kaşıntı, karın ağrısı görülebilir. Laboratuvar yaklaşımı olarak da kan gazında hipoksi, akciğer filmi, e, B N B yüksekliği, santral venöz basınç yüksekliğine bakılır. Hasta önce Trendelenburg pozisyonuna getirilmelidir. E, izotonikle damar yoluna açık tutulup on beş dakikada bir hasta ateş, nabız, tansiyon takibi yapılmalıdır. Transfüzyon durdurulması ile hasta düzelebilir. Hastaya kan basıncını düzeltmek için vazopresör ilaçlar uygulanır. Hipertansif transfüzyon reaksiyonu, transfüzyon sırasında ve transfüzyon takiben ilk bir saat içinde ortaya çıkan sistolik kan basıncının otuz milimetre civa yükselmesiyle e, artış göstermesidir. Belirtiler hipertansiyon, e, laboratuvar yaklaşımı olarak kan gazında hipoksi bulguları, akciğer filmi, e, B N P yüksekliği ve santral venöz basınç yüksekliği kontrol edilmelidir. on beş dakikada bir hastanın ateş, nabız, tansiyon alınıp şok yönünden değerlendirmelidir. Hastada bulunan fazla sıvıyı attırmak için de diüretik uygulanır.
Non-immün hemoliz, kanın kimyasal ya da fiziksel hasar görmesidir. Özellikle de eritrosit süspansiyonlarının saklama, transfer ve transfüzyon esnasında hemolize uğramasıyla oluşmaktadır. Belirtileri hemoglobinemi, hemoglobinüri, hiperkalsemi, ateş görülmektedir. Burada immün hemolizin dışlanması gerekmekte. Bunun için de kan grup cross match, direkt Coombs testleri, antikor tarama testlerinin tekrarlanması gerekiyor. Hemogram takibi, bilirubin düzeyinin izlenmesi, ayrıca S içeriği incelenmelidir ve eritrosit süspansiyonunun içerisinde kan kültürü aerop ve anaerob bakılmalıdır. Diğer hemolitik transfüzyon reaksiyonu için gerekli ayrıcı tanı girişimleri yapılmalıdır tedavi olarak. Serum potasyum düzeyi ve hiperpotasemi açısından izlenmeli, E K G çekilmeli ve destek tedavi gerekirse epinefrin, vazopresörler, kortikosteroid uygulanmalıdır. Renal yetmezlik yok ise hidrasyon tedavisi yapılmalı, idrar çıkışı izlenilmelidir. Transfüzyona bağlı dolaşım yüklenmesi kısa sürede çok fazla kanı peş peşe ve, e, verilmesi sonucu genellikle görülmektedir. E, özellikle prematüreler, e, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği mevcudiyeti olanlar risk faktörü olarak belirlenmekte. Ee, burada tüm kan bileşenlerin transfüzyonunda gelişebilir. Belirti olarak da solunum sıkıntısı, ortopne, öksürük, boyun venlerinde dolgunluk, hipertansiyon ve baş ağrısı görülür. Hipoksi bulguları, akciğer e, her iki taraflı e, her iki taraflı bilateral infiltrasyon, B N B ve santral venöz basınç yüksekliği kontrol edilmelidir. E, hasta dik oturtulup hava yolu açık e, tutulmalıdır. Gereksiz transfüzyonlardan kaçınılmalı. Hastaya oksijen ve diğer diüretik uygulanmalıdır. Ağır tablolarda yoğun bakım desteği gerekebilir. Hipotermi, hızlı transfüzyon sonucu vücut ısısının otuz beş derece düşmesidir. Banka kanları ortalama dört derecede muhafaza edilmektedir. Çok fazla kanın peş peşe verilmesi sonucu hastanın vücut ısısı azalır, metabolik asitoz, trombosit fonksiyon bozuklukları, aritmi ve kardiyak arrest görülmektedir. Hipotermini önlemek için e, özel ısıtıcılarla kanı ısıtmak gerekiyor. otuz yedi dereceyi aşmayacak şekilde uygunsuz olan ısıtıcılarda kanı verdiğimizde burada hemoliz görülebilir. E, primer hekim sorumluluğunda uzamış P T ve P T T zamanı var ise özellikle de hasta vücut ısısını düzenledikten sonra plazma transfüzyonu ve trombosit transfüzyonu uygulanabilir.
Hipokalsemi sitrat toksitesi, yüksek volümde kan ürünü hızlı verildiğinde plazma sitrat düzeyi artar ve hızla metabolize olmazsa kalsiyum iyonlarına bağlanarak hipokalsemiye yol açar. Burada sitrat toksitesi, sitrat düzeyi arttığı için sitrat toksitesi, kaslarda tremor, kardiyak aritmi, E K G'de uzanmış Q T mesafesi ve kardiyak arrest görülmektedir. Serum kalsiyum, potasyum düzeyi takip edilmeli, üre, kreatin bakılmalıdır. Primer hekim sorumluluğunda transfüzyon hızı yavaşlatılmalıdır. Hekim gerek görürse e, intravenöz olarak kalsiyum glukonat uygular. Transfüzyona bağlı hemosideroz, kronik anemili hastalarda tekrarlayan eritrosit transfüzyona bağlı olarak organ fonksiyon bozukluk durumudur. Burada her bir eritrosit süspansiyonun içerisinde transfüze ettiğimizde yirmi beş miligram e, demir transfüze edilmektedir. Ve bu çok fazla eritrosit verildiğinde hastada kardiyak komplikasyonlar, karaciğer fibrozis, siroz, e, diyabet, hipertiroidi, hipoparatiroidi, iskelet sistem bozuklukları, nörolojik ve dermatolojik komplikasyonlar meydana gelmektedir. Burada serum ferritin, özellikle de demirin vücuttaki düzeyine bakmak için, karaciğer enzimleri için A S T, A L T, G T T, A L P T bakılmalı. Endokrin fonksiyon testleri T S H, T üç, T dört bakılmalıdır. Primer hekim sorumluluğunda burada demir şelatörleri demiri, demire bağlanarak dokularda birikmesini engelleyici bir takım ilaçlar uygulanabilir. Hava embolisi, hava kabarcığının dolaşımda serbestçe dolaşması, sağ kalbe veya pulmoner arter içine girmesi sebebiyle pulmoner kapillerin tıkanmasıdır. Belirtiler dispne, öksürük, göğüs ağrısı, şok, kardiyak arrest gelişebilir. Burada laboratuvar yaklaşımı olarak akciğer grafisi çekilip sinüs taşikardi yönünden değerlendirilip E K G anormallikleri bakılmalı, hipokalsemi, hiperkarbi, hemodinamik takibi yapılmalıdır. Hasta önce sol lateral, sonra Trendelenburg pozisyonuna getirilerek havanın sağ atriumdan geçerek akciğere geçmesi sağlanmalıdır. Oksijen uygulanır. Ağır vakalarda ventilasyon, yoğun bakım desteği ve hipo ve hiperbarik oksijen tedavisi uygulanmalıdır. Hiperkalemi, bankada bekletilen eritrosit süspansiyonlarında potasyum düzeyinin artmasıyla ortaya çıkmaktadır. Burada yeni doğanlar, böbrek yetmezliği olan hastalarda dikkatli olmak gerekiyor. Hastada bulantı, kusma, elde, ayakta ve dilde parestezi, yavaş ve düzensiz nabız, kas zayıflığı, halsizlik görülmektedir. Burada serum potasyum düzeyi takip edilmelidir. Primer hekim sorumluluğunda hasta izotonik ile damar yolunu açık tutulup on beş dakikada bir hasta ateş, nabız, tansiyon takibi yapılıp şok yönünden yakinen takip edilmelidir.
Transfüzyonla bulaşan etkenler. Literatüre baktığımız zaman yetmişe yakın ve her gün giderek de sayısı artmakta. E, virüsler, bakteriler, parazitler, mantarlar ve prionlar mevcut. Ülkemizde Kızılay tarafından kanlar alınıp N A T, nükleik asit testle bu tahliller çalışılmaktadır. Fakat yalnızca anti-H I V, anti-H C V, H B S A G ve sifilis testleri çalışılmakta. Bunun dışında e, hastalara ne verdiğimizi tam olarak da diğer testler çalışılmadığı için e, bilinmemektedir. Gelişmemiş ülkelerde, özellikle de Afrika ülkelerinde her yıl on üç milyona yakın, gelişmiş ülkelerde bu sayı az da olsa halen daha risk faktörü olarak e, virüsler, bakteriler, parazitler, mantarlar, prionlar yerini korumaktadır. Transfüzyon ilişkili istenmeyen reaksiyon ciddiyet derecesine baktığımız zaman dört derece şeklinde derecelendirilmiştir. Derece bir ciddi olmayan transfüzyon reaksiyonlar. Hastaya tıbbi müdahale yapılması gereken ancak müdahale yapılmasa da vücut fonksiyonlarında bozulma ve kalıcı bir hasara yol açmayan şiddetteki reaksiyonlardır. Derece iki ciddi reaksiyonlar, hastanede yatışını gerektiren ya da yatışını uzatan, kalıcı ve belirgin sakatlık ve iş görmemezliğe yol açan, vücut fonksiyonlarında bozulma ve kalıcı hasarı önlemek için tıbbi müdahale veya cerrahi müdahale gereksinime neden olan şiddetteki reaksiyonlardır. Derece üç, yaşamı tehdit eden reaksiyonlar. Transfüzyon takiben ölümü engellemek için ciddi müdahaleler gerektiren, entübasyon, yoğun bakım, vazopresör gibi ilaçlar uygulaması gereken e, şiddetteki reaksiyonlardır. Derece dört, ölüm, hastanın ölümüne neden olan transfüzyon reaksiyonlarıdır. Transfüzyon reaksiyonlarının görülme sıklığını incelediğimizde en sık izlenen transfüzyon reaksiyonları yukarıdaki slaytlarda da bahsettik. Ürtiker ve non-hemolitik transfüzyon reaksiyonları. Febril e, ürtiker reaksiyonları transfüzyon yüzde bir ile üç oranında görülmektedir. Febril transfüzyon reaksiyonları sıfır nokta bir ve bir şeklinde görülmektedir. Burada daha çok trombosit fonksiyonlarında, lökositi azaltılmış bileşenlerinde daha az görülmektedir. Kısmen sık izlenen transfüzyon reaksiyonları TACO, transfüzyon yapılan hastaların yüzde birinde görülmektedir. Daha çok yatan ve yoğun bakım e, tedavisini gören hastalarda daha sık rastlanmakta. Trali yüzde sıfır nokta sıfır bir görmekteyiz. Nadiren izlenen reaksiyonlara baktığımız zaman ise anafilaksi bu e, yirmi binde bir, elli binde bir görülmektedir. Akut hemolitik transfüzyon reaksiyonları yetmiş altı binde bir görülmekte. Fatal akut hemolitik transfüzyon reaksiyonları bir nokta sekiz milyonda bir görülmekte. Sepsis, trombositler odasında bekletildiği için beş gün boyunca elli binde bir daha fazla. Eritrosüspansiyonlarda bu oran beş milyonda bir görülmektedir. Çok nadir izlenen transfüzyon reaksiyonları A C H inhibitörlerine bağlı primer hipertansiyon, hipotansiyon, immün olmayan hemoliz ve hava embolisi görülmektedir. Hastaya reaksiyon geliştiği zaman transfüzyon merkezine gönderilecek evraklar, e, transfüzyonla ilişkili istenmeyen reaksiyon formu, transfüzyonla ilişkili istenmeyen reaksiyon inceleme ve tedavi formu, transfüzyonla ilişkili istenmeyen reaksiyon doğrulama formu, transfüzyon takip formları reaksiyon gelişse de gelişmese de iki nüsha şeklinde hazırlanıp e, bir saat bittikten sonraki bir saat sonra tekrar takibe alınıp transfüzyon merkezine gönderilmelidir. Hastada alınan laboratuvar örneklerine baktığımız zaman eğer hastada ateş olursa e, akut hemolitik transfüzyon reaksiyon e, tahlilleri dışında e, istenen ek e, tahlil e, hastada ve e, ve ürünün içerisinde kan kültürü bakılmalıdır. Akciğer, kardiyak ve göğüs ağrısı var ise hastada E K G, eko, akciğer grafisi, oksijen, B N B yüksekliği kontrol edilmelidir. Hafif ve anafilaktik reaksiyon gelişen hastalarda I G A bakılmalıdır. Yararlandığım kaynaklar sırasıyla bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. on yedinci Ulusal Kan Merkezleri ve Transfüzyon Tıbbi Kongresi dört sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte Antalya'da yapılmış olup siz değerli katılımcıların hepsini bekliyoruz. Teşekkür ederim.